Teberani'de geçiyor. İricesine kalın boyunlu, tek gözlü ve şaşı. Yani sihir ve manyetizmanın nevinde tesir edici vasıflara sahip. Bu konuda çok bilgi sahibi. Yani manyetizma, ruh ilmi, öbür metafizik konularda çok bilgisi olan, çok araştıran bir kişi. Hipnoz gücü var. Tabii söylemek istemezdim ama o da mason olacak. Yani Deccal de masondur. Ama Mehdi mason mudur değil midir bilmiyorum yani. O zahir olduğunda anlarız. Ama Deccal mecburen o tayfenin içinden çıkması gerekiyor. Ya masonlukla bağlantısı olmadan yapamaz Deccalliğini. İngilizlerin devletinin en büyük kozu bağnazlık olacak. Mehdi de onların kozunu parçalayan bir insan olacak. Yani modern kişiliğiyle bağnazlığı dağıtmış olacak. Mevdudi bile açıklıyor. Modern bir Müslüman olacak diyor Mevdudi. Millet onu diyor hoca böyle bir molla gibi bekleyecek ama diyor o asrının en moderni olacak diyor Mevdudi. Çok kaliteli ve modern bir insan olacak diyor. Ta 100 sene önce söylüyor yani.